Türkiye'nin yüzde seksen beşini ithal ettiği plastik ham maddesinde maliyet yüzde yüz otuz yediye varan oranlarda arttı. Sektör temsilcileri hükümet müdahale etmezse pet şişeden ipliğine kadar yaygın olarak kullanılan yüzlerce üründe fiyat artışları olacak diyor.
Plastik, poşet, ambalaj ve pet şişeden tekstil, mobilya ve otomobil parçalarına, kapı, pencere ve borulardan elektronik aletler, beyaz eşya ve yiyecek paketlemeye kadar yüzlerce üründe kullanılan ortak malzeme.
Plastik artık bugün yaşamımızda iğneden ipliğe bizim için çok önemli bir malzeme haline gelmiş durumda.
Uzmanlar hayatın her alanında kullanılan plastiğin girdi maliyetin dolar bazında yüzde yüz otuz yediye varan oranlarda yükseldiğini söylüyor.
Özellikle de son üç aydır yüzde yüz otuz yedilere varan dolar bazında artışlar oldu.
Üstelik Türkiye plastikte yüzde seksen beş oranında ithalata bağımlı.
Günlük hayatımızda birçok şeyi bu artışlar e, olumsuz yönde etkileyecek görünüyor. Bu artışlara birazcık daha somut örnek olsun diye su şişesini vermek istiyorum. Yarım litrelik bir su aldığımızda pet şişede verdiğimiz bedelin yüzde seksen beşi şişenin fiyatı. İçindeki suyun ve lojistiğin diğer maliyetlerin oranı sadece yüzde on beş. Yani bu şu anlama geliyor. Pet şişenin ham maddesinde yüzde ellilik bir artış olduğunda bizim aldığımız o yarım litrelik suyun fiyatı yüzde kırk artacak anlamına geliyor.
Sektör temsilcilerinin hem yetkililere hem de vatandaşa çağrısı var.
Kamu otoritesinin bu ham maddeler üzerindeki vergiyi askıya alması en azından bu dönemde hem tüketiciye yansıyan fiyatların olumsuz etkilenmesini önleyecek hem de sanayicilerin rahat bir nefes almasını sağlayacağını düşünüyoruz. Tüm tüketicilerimizden de beklentimiz doğaya plastikleri atmak yerine onları doğru yerlerde çöp kutularına atarsalar bunlar geri dönüştürülür ve yurt dışından ham madde alacağımıza bu geri dönüşmüş ham maddeyle ürün yapma şansımız olur.